Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tecalul hazne iza şi'te sehle. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ve etûbü ileyh ve bihi nesta'in. Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle inşallah Teala Nebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin din nasihattır buyurunca nasihatlerimize devam ediyoruz. Müslüman nasihat veren ve nasihat alandır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin buyuruyor. Öğüt ver, nasihat et. Muhakkak ki öğüt müminlere fayda verir. Bizler eğer müminsek, iman iddiamız varsa Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle nasihatlere kulaklarımızı kapatmayacağız. Gözlerimizi yummayacağız. Bize nasihat edenlere sırtımızı dönmeyeceğiz. Velev ki aramızda dünyevi bir takım sıkıntılar olsa dahi. Neden? Hani bir parmağa bakmak, bir de parmağın gösterdiğine bakmak vardır ya. Parmağa bakarsanız parmağın gösterdiğini göremezsiniz. Parmağa kızarsanız parmağın gösterdiğini hiçbir zaman için göremezsiniz. Parmağa kızsan ne olur, kızmasan ne olur? Kızsan da gösterdiğine bak. Bizler de Allah Azze ve Celle'nin izniyle zamane insanı olarak öncelikle kendi nefsimize, arkasından da bizi dinleyenlere nasihat etmeye çalışıyoruz. Gücümüzün yettiğince, dilimizin döndüğünce. Hatalarımız olur, kusurlarımız olur. Rabbim bizleri affı mağfiret eylesin. Allahümme amin. Şimdi değerli kardeşlerim, şu dünyevileşme belasından bahsetmek istiyorum. Allah Azze ve Celle bizleri dünyaya kulluk için getirdi. Yeri geliyor ayet-i kerimeleri söylüyoruz. Yeri geliyor hadis-i şerifleri söylüyoruz. Yeri geliyor sahabe-i kiramın hayatından, selef neslinden, tabi'in, onları takip edenler, bunlardan örnekler veriyoruz. Vereceğiz inşallah Teala. Ama dediğimiz gibi örnekler bizlere ne kadar fayda veriyor? Kulaklarımızla duyduklarımız batini kulağımıza ne kadar işliyor? Malum ola ki ahir zamandayız. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor. İnsanların tabiri caizse madenleri de her geçen gün bozuluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki sahabe-i kiramın maddesi paha biçilemez bir maddeydi kardeşlerim.
Allah Azze ve Celle onları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte dine hizmete seçmişti. Hani biz diyoruz ya, altın, gümüş, zümrüt, yakut vesaire değerli maddeler var, değerli madenler var. İnanın sahabe bizim için maddesi paha biçilemez kardeşlerim. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin seçip razı olmuş olduğu insanlar. Hataları olabilir, kusurları olabilir, birbiriyle olan anlaşmazlıkları olabilir ki tarihe baktığımız zaman bunları görüyoruz. Ama tilka ümmetil kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum ayeti kerimesi gibi onlar bir ümmetti, geldi geçti. Yani biz onların yapmış olduklarını ne yapmıyoruz kardeşlerim? Masaya yatırıp bin küsür sene önce geçmiş olayları malzeme konusu yapmıyoruz. Böyle yaptığımız zaman elimize de bir şey zaten geçmiyor. Yapanlar var. Örneğin Şia bunu yapıyor, malzeme olarak kullanıyor ve dahi bizim altından, zümrütten, yakuttan daha değerli olan sahabemize bir sürü iftiralar ediyor. Akla hayale gelmedik şeyler söylüyor. Hatta onları tekfir ediyor. Biz o zihniyetten ve yapmış oldukları cürümlerden beriyiz. Ama kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselam'dan sonra biliyorsunuz fitneler başladı. Osman radıyallahu anh'unun da şehadetiyle birlikte artık ümmet fırkalaştı. Ümmetin arasında çeşitli sıkıntılar baş gösterdi ve bu zamanlara kadar ümmetin tefrikası bitmedi. Her geçen gün ne oldu dediğimiz zaman her geçen gün insanların kalitesi değişti. Fitneler arttıkça, insanların kalitesi düştükçe öyle bir hale gelindi ki insanlar artık din yaşamaz hale geldiler. Bugün rastladım, bir röportaj yapılmış. Orada söylenen bir söz. Diyor ki dinsiz devletin imansız insanlarıyız. Maalesef kardeşlerim, bu hale gelinmiş insanlar kendi ağızlarıyla artık bazı şeyleri ikrar ediyorlar, söylüyorlar. Bizler de bunları görüyoruz. Görmemiz neyi değiştiriyor? Bir şey değiştirmiyor. Orada, burada, şurada bizler de ancak ne yapıyoruz? Konuşuyoruz, nasihat ediyoruz. Yapabileceğimiz çok fazla da bir şey yok. Neden? İki zümrenin değişmesi lazım ki birincisi yönetim, ikincisi ilim ehli. Yönetim malum ola ki İslami değil. İlim ehli de maalesef ki asli fonksiyonlarını yitirmişler. İnsanlar bugün hizipleşmiş, birbiriyle uğraşıyor. İslam'ın derdinden ziyade dünyevileşmiş insanlar. Nasıl ki daha önceki ümmetlere baktığımız zaman onların başına gelen bazı hadiseler var. Her türlü cürüm kısmi olaraktan belirli toplumlarda işlenmiş, belirli cezalarda gelmiş.
Günümüzde de cezalar eksik olmuyor. Kimi koronavirüsüyle geliyor, kimi deprem ile, kimi çekirge ile, kimi başka bir afet ile geliyor, çığ düşüyor vesaire vesaire vesaire. Ama baktığımız zaman insanlar nasıl ki eski insanlar başlarına gelenlerden ders almıyorlarsa, zamanı insanları da hiç ders almıyorlar. Biz ne yapıyoruz? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ, bu gidiş nereye diye sormuyorlar. Soran insanlar varsa, insanlara aklınızı başınıza toparlayın. Bu gidiş gidişat değil. Siz dünyevi olarak hüsrana gidiyorsunuz, uhrevi olaraktan da ebedi perişan olacaksınız diyen insanlara da maalesef iyi gözle bakılmıyor kardeşlerim. Peygamberler, selam onların üzerine olsun, kavimlerine gittiler, tevhid davetini insanlara sundular. Şirkten beri olun, Allah'a kul olun dediler. Bu yapmış olduğunuz haramları terk edin, helalli olun dediler. Fakat neyle karşı karşıya geldiler? Reddedildiler, sürgün edildiler, dövüldüler, sövüldüler, hatta katledildiler, şehit edildiler. Allah'ın seçilmiş nebilerinin başına bunlar geldi. Birçok sıkıntıya maruz kaldılar. İnanın son Nebi Aleyhisselatü Vesselam gelmiştir. Fakat bugün dinden, imandan soyutlanan insanlara bir davetçi gelseydi, gelmeyecektir, altını çiziyoruz. Gelecek diyen insan küfre girmiştir. Kafir olur Allah muhafaza, ki onu diyen insanlar da var. Peygamberimizden sonra birçok insanlar peygamberlik iddia ettiler. Bu küfürdür, altını çiziyoruz. Örnek olarak diyoruz. Bugünün insanına gelseydi bir davetçi, inanın bunu kabul etmeyecekti. Kabul eden belki çıkardı Nuh Aleyhisselam'ın kavmindeki gibi az olmak üzere. Fakat çoğunluğa baktığınız zaman insanlar gerçekten dini hakikatlerden soyutlanmışlar. Her şeyleri dünya olmuş. Tamamen bir sekülerleşme, tamamen bir dünyevileşme, tamamen maddeci bakış, materyalizm vesaire vesaire birçok izin bataklığına batmış insanlar. Ve din kalmayınca ahlak da kalmıyor. Muazzam bir şekilde insanlar battıkça batıyorlar. İnsanın haber dinleyesi gelmiyor. Haber dinleyenlere bakıyorsunuz, onlardan bir şey duyuyorsunuz, İnanın onlar bile içinizi kaldırmıyor. Bu hale gelmiş. Bu hale getirilmiş. Her geçen gün iyiye gitmiyor, kötüye gidiyor. Kim dur diyecek? Dediğimiz gibi iki sınıfın buna müdahil olması lazım. Yöneticiler dedik, fakat laik demokratik sistemlerin İslam ile bağı zaten yoktur. Bir İslami idare olsa başındaki insanlar ne yapacaklar? İnsanların her şeyinden sorumlu olacaklar.
Dünyevi olarak da sorumlu olacaklar. Aç mı, açıkta mı, sağlığı nasıl, çoluk çocuğu nasıl, eğitimiydi vesaire her şeyden sorumlu olacaklar. Ve uhrevi olaraktan da Allah Azze ve Celle'ye kul olup Allah Azze ve Celle'nin huzuruna imanlı gitmeleri için bir mücadeleyi de gösterecekler. Fakat bugün baktığımız zaman din tamamen ortadan kalkmış sanki. Maalesef durum budur. Hakikat budur. Bakıyorsunuz insanlar nelerle uğraşıyor. Tabiri caizse avamice abidik gubidik işlerle uğraşıyorlar. Yok Atakan filozof mu? Yok fındık köpeği ne oldu? Falan filan. Gündemler bu olmuş. Kim çıkartıyor? Neye çıkartıyor? Ya da artık seviye bu kadar mı düştü? Söylenecek birçok şey var. Yeri geliyor söylüyoruz. Özel yerlerde konuşuyoruz. Genel olaraktan da hitaplarımız oluyor. Ama dediğimiz gibi bunlar ne kadar kalplere giriyor orasını Rabbim biliyor. Bugün maalesef İslam kardeşlerimizde dahi dünyevileşme almış başını gitmiştir. Nerede sahabe, nerede biz? Hani Hasan Basri rahmetullahi aleyh diyordu ya, siz onları görseydiniz onlara deli derdiniz. Haşa ve kella. Ne demek bu dediğimiz zaman, yani öyle bir haldeler ki kardeşlerim, her şeyleri din olmuş olan insanlar sahabe-i kiram. Bugün bir insana zor geliyor bir yerden kalkıp bir yere gitmesi. Gideceği yerde arabayla belki 15 dakika, 20 dakika, bilemedin yarım saat. Oradan oraya bir ders dinlemeye, bir sohbete, bir nasihate gitmek zor geliyor. Sahabeye bakıyorsunuz, öyle yolculuklara çıkmış ki bir daha dönüşü olmayan yolculuklar. Fütuhat hareketleri var. Ümmetin istikbali için, dinin yeryüzüne yayılması için, cebbarların, müstekbirlerin, zalim otoritelerin, Allah'ın dininin önünde engel olan bütün düzenlerin yok olması için her türlü mücadeleyi yaptıklarını görüyoruz. Ve Pers'in ateşini söndüren onlar, elhamdülillah. Roma'nın gücünü kıran onlar, elhamdülillah. Mısır'ı, Azerbaycan'ı ve birçok İslami beldeyi fetheden yine onlar, elhamdülillah. Nasıl oldu kardeşlerim? O zamanın imkanlarını düşünün. Açlar, açıktalar. Persliler sahabe-i kiramı gördükleri zaman dalga geçiyorlar. Ne altlarındaki atlarının durumu iyi, ne kendi durumları iyi. Saçları başları birbirine karışmış. Belki biraz hurma, biraz suyla idare ediyorlar. Ama izzetli olan onlar. El-Aziz olan Allah'a sığınmışlar. Onun davası için uğraşmışlar ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onların korkusunu Tıpkı Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın korkusunu koyduğu gibi kafirlerin kalbine koymuş. Biz bunları tarih sahnelerinden görüyoruz. Fakat şu anki geldiğimiz noktaya baktığımız zaman maalesef şu an İslam'ın izzetli günleri yerini bizim gibi insanların zillet günlerine terk etmiş. Kimin umurunda dediğimiz zaman bakıyorsunuz ki umrunda olanlar belki bir elin parmakları kadar. Tabiri caizse köpekleri salmışlar, taşları da bağlamışlar. Hayır namına bir şey yapacaksınız, önünüzde 1000 tane engel var, nefsiniz de engel, şeytan da engel, şeytanlaşanlar da engel, sizinle birlikte yola çıktığını söyleyenler de size engel. Evet kardeşlerim, bu engelleri aşıp Allah'ın dinine hizmet edebilirsek, İn tansurullah yansurkum, Allah inşallah Teala bizlere yardım edecek ve yusebbit akdamakum, ayaklarımızı da inşallah Teala dini üzerine sabit kılacak. Ama yok, her şeyimizi bu dünya yaparsak, bütün planımız, programımız, her şeyimiz bu dünya için olursa Allah Azze ve Celle'nin ölüm emri elbette bizi bulacak, onun huzuruna varacağız. Yaptıklarımızdan ve yapmadıklarımızdan sorguya çekileceğiz. Bugün Müslümanların, İslam'ın garip kaldığı günler. Peygamber Aleyhisselam'ın buyurduğu üzere İnnel İslam'e beda gariben feseyaudu gariben kema beda fetûbe lil guraba. İslam garip başlamıştır, garip olacaktır. Gariplere müjdeler olsun buyurmuştu Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Şu zaman asr-ı guraba tabiri caizse garipler asrı. Müslümanlar kimsesiz kalmış, düşman güçlü, bizler zayıf kalmışız. Peki hep böyle mi olacak? Hep böyle mi olmalı? Şunu söyleyelim. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Azze ve Celle bizlere çekemeyeceğimizi, kaldıramayacağımızı yüklemedi, yüklemeyecek. Ama yapabileceklerimizden hesabımız var. Eğer yapabileceklerimizi yapmıyorsak kardeşlerim, o zaman Allah Azze ve Celle bize hesap soracak. Şu zaman dine hizmetin zaruri olduğu bir zaman. Çünkü yıkım çok hızlı bir şekilde oluyor. Gün günü çok aratıyor ve yarınlar belki de daha kötü olacak. En azından hakkı olan şahitliğimizi yerine getirelim ve Allah için yapabileceklerimizin peşine düşelim. Allah için dertlendiğimizi Rabbimize gösterelim. Yapabileceklerimizi madden, manen, bedenen her türlü ne yapılabiliyorsa bunun peşine düşelim. Ve inşallah Teala bu zor zamanlarda yüzümüzün akıyla imtihanımızı verelim. Allah Azze ve Celle yüzünün akıyla imtihanını verenlerden bizlere eylesin. Akıbetimizi hayır eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.